Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta rank atıyoruz ve yanımda tabii ki de izleyiciler var. Oğlum sizin bu kadar hüneriniz var, bu kadar hızlı like atabiliyorsunuz, neden videolara like atmıyorsunuz? Bakın at, ben zaten video atacağım dedim ama yedi yüz otuz bir like gelecek. Abi atabiliyorsunuz ve atarken niye atmadınız ben anlamadım. Yani illa like mi istemem gerekiyor bu kadar fazla? Neyse, devam ederseniz yedi yüz otuz bir like gelirse çek, aynı bu şekilde devam edecek Jobs videoları. Gelmezse Valorant gelecek zaten. E, yedi yüz otuz bir like geldiği anda zaten Jobs'a devam edeceğim, onu zaten söyledim. Aynı şekilde saklambaç içinde sekiz yüz otuz bir like geldikçe saklambaç videoları gelecek. Ee, bunları söylemek istiyorum. Ben Jobs'u bırakmadım ve ana hesapta oynuyorum bu arada. İstediğiniz gibi artık ana hesapta oynamaya başlayacağım. Ee, iyi kötü artık elimizden gelince aim'i geliştirmeye çalışıyorum. Arada ölüm maçları falan giriyorum. Ee, açıklamalardan ben de oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresime katılabilirsiniz. Arada e, Deathmatch'te atıyorum. Discord adresinden beraber Deathmatch'te oynayabiliriz. O yüzden katılmayı unutmayın. Lafı çok uzatma o zaman. Hadi geçelim videoya. İçimden bir Bravo gelecek gibi geliyor ya. Soğar mı? Neden beşli girmiyorlar inatla ya? Bakalım karşının rütbelerini merak ettim. Plat. Bu arada ana hesaptan giriyorum beyler. Onu da söylemek istiyorum videoda iz izleyiciler için. Altın dört plat. Demek ki hesabım benim plat arası. Buradan bunu çıkarabiliriz. Aa, eski A K skinime döndüm ya valla. Ne varsa eskilerde var. Nostalji severim. Biraz da cross şeyimi arttırdım. E, hassasiyetimi bir tık arttırdım. Bazen adamın üstüne çevirmekte zorlandım fark ettim. Videolarımı izleyince. O yüzden bir tık düş arttırdım şeyimi. Dinliyorum hadi siz taktikleri siz verin. Ben oynayacağım. Koşuyorum abi. Artık bıçaklı hesaplarla skinle göreceksiniz arkadaşlar beni. Çünkü ana hesapla oynamayı düşünüyorum. Hani biraz kasacak ama idare edeceğiz. Var. Sağ mı geçti sol mu oğlum? Kör değilim. Var. Sağ var bir tane. Oğlum bu ne lan? Canım kırk dokuz benim bu arada. Bomba bende. Önden koşmayayım. Dön. Dön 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 dön. B'ye dön. B içe dön. B içe dön. Buradan tam orada. Koş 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 koş. Bomba ben fazla kişiyle gidiyorum. Sen oyal orada. Aynen öyle. Side içine dikkat edin. Geliyor. Düştü. Çok iyisin. Çok iyi oyaladı. Bu bence zorlayacak mıyız? E, Alaska gitme gitme Alaska. Var burada bir tane. Canaz, Canaz benim de canım az, kaçtım geri. Çok iyisin. Helal. Ben de bir sağa çekebilirim ya. elli sekiz zırh yeter değil mi? Tamam gidelim. Nereye gidiyoruz? Pool mu? Pompa olabilir orada biliyor musunuz mu? Var. Ayak yedi. Kötü lan, cross'u düzgün koyamadım. Infoyu aldı bu arada. Dön buradan. Dön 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 dön. Infoyu aldı. Dön. Dön. Gördü hepimizin. Buraya yüklenecekler. Amit dönün. Tamam. A-long dönebiliriz isterseniz. Flash'ım yok. Var. Vurdum. Vurdum. O da bana kafa vurdu ama. Sağda. Oğlum backtap. Aslında orada adam olduğunu biliyordum ya. Niye öyle bir şey yaptın ki? Yakın.
Ulan bıçağa geçmesem belki bir şansım var daha. Benim vurduğumu asist aldım, ben almadım. Ya az vurdum ya da o adamı öldüremediniz, beni öldüreni. Sylas ölü müydü? Ölüydü. İki kere ölmüş, evet öldürmüşsünüz ama ben asist alamamışım. Çekiyor muyuz? Tamam. Canı çok az. Helal. Oğlum A K dört mermi öldürmedi lan adamı. Çok iyisin. Elektriğe cross koydum ben. Çıkmıyor. Lan neydi yersem küfür ederdim. Bombayı aldım. B temiz mi? Bizim adam nerede? Biri bende gelsin, bombayı düşürürsem. Oğlum B'yi kollasana, geliyoruz arkadan. Niye boş boşuna düşüyorsunuz? Çok iyisin. Birlikte oynayacağız, gel. Gel ben de gel, ben de gel. Birlikte oynayacağız buradan seninle. Geliyor. Bekle. Gözükmüyor burada. Burada. Geçsin buraya, tara bak, tara buraya tarayacak. Oğlum gelsene buraya. Aa, beni sattı orada. Oğlum, <laughs> Oğlum da beraber oynayacağız dedim. Crossfire yapacağız dedim. Adam beni sattı, ben bir ve bir attım adamla orada. Allah'tan adam duvarı taramadı ha. Tarasaydı ölüyordum orada. Çıkarmayacaktı beni. Ucuz yırttım yani orada. Nereye gidiyoruz? Tamam, pool gidelim. Flash atayım mı? Zorlama orayı, zorlama, gel. Gel. Sağ yok. Gel buradan içeri gireceğiz. Shift'le gel. Ben de gel, birisi bom bombaya gelsin. Burada A P olacak. Solumuzda A P olabilir. Sol tarafta. Smoke'luyorum. Çok güzel. O adam A P. Orada ama smoke kötü gitti. Çok güzel. İçeride. Aa, aldım. Neredesin? Tamam, ben alacağım bombayı. Al oğlum al, A P attım ya. Yo ben aldım, ben aldım. Benim param var ki dört bin hala var, aldım halde. Var, omuz gösteriyor. Nate'liyorum ben orayı. Tara sen. Kör değilim. Oy, Prefire ne güzel çıktı öyle be. Adamı görmüyordum bu arada, biliyor musun? Sadece omzunu görüyordum. Ne gidiniz varsa yok bu. Tamam. İçeri flash attım. Ben buradan oynuyorum. Gel Sami, gel benimle. Trade'imi alırsın. Sol, sol üst var. Sol üst var. İki tane var. Sami koy oraya cross'unu. Aynen öyle. Bir tane iki B var. İki... Ne yapıyorsun lan? Antigos o vuruşka gördük. B geliyor. Bir tane daha var. Bir tane daha orada olacak. Yani B, B içten gelecek o da. Çok iyi. Anti onu gördük biliyor musun? <laughs> Kaçırıcı. O mükemmel kaçırışını gördük yani. Öyle mi yapalım? Geldim. Ahmet neresi oluyor? Burası B mid oluyor. Burası Ahmet işte. Tamam, bu kısım olmuyor mu?
Ee, yavaştan oynayın. Oğlum. Burada var. Abi öyle bir pozisyonda kaldım ki. Ölmek için kaşındım resmen. Orada gidemedim bir türlü. Oha. Bir tane A F K'lar var oğlum. Abartma. Ee, ta bom A B'ye git, B'ye git, bomba. A F K'yı bırak. B'ye git, B temiz. Bomba bizde. Ama uzuna bak, uzuna bak. Uzuna bak. Bak dedim ama uzuna bak diye. Solda olabilir. Sattın ama ya. Ben dedim sana o adam uzun da oradan gidilmez. De en base'den dönmen lazım o bombayla. Bil, bile bile adamın üzerine çıktı cross'una ya orada. Bom, bom, bombada hata var. Diğer adam yapacak hiçbir şey yok orada. O A F K vurmak yerine direkt dolaşsan ama el bizdeydi şu an. Eli verdik boşuna. Bizde olan eli. Devam. Abi siz, e, izleyiciler söylüyorum. Siz, siz olun. Böyle hatalar yapmayın. İşte bir A F K almak için az önce eli verdik mesela. Bizde olan eli, hazır olan eli. Bomba da bendeki. Ben de gir, gire, girmek de istemiyorum bomba bendeyken. Ben A long dönüyorum. Güzel. Güzel trade. Sağ var. Canım az. Ee, benim vuruşların hepsi duvara gitti anasını satayım. dokuz canım. Çok iyisin. B girelim, B girelim. Ben bir tane şeye ne salladım. Sağa smokladım. Smoklayamadım galiba. Bilmem. Bir deneyeyim piklemeyi isterse diye. Vurdum. Bir tane A F K, o da A'daydı. Kuruyorum gelmeyi. Ya bırak A F K'yı oğlum. Bak A F K adam A F K'nın başında bekleyecek. Tamam A F K'yı vurum. A F, A P değil, A P'yi aldık ya. İki tane A P yok orada. O adam A P olmaması gerekiyor. Yerden A P alamadı çünkü. Senden mi aldı bunu? Sana diyorum. Sizden mi aldı o A P'yi? Yoksa ada bizim adamda iki A P'ler miydi yoksa? Tamam nereye gidiyoruz? Flash atayım mı? Bir tane flash atayım ondan sonra pikle. Atmadım. Atıyorum. Attım bekle. Oğlum bir tane atacaksınız flash. Niye ikinciyi attı? Mükemmel. Bir tane daha var. Göstermiyorum. A P galiba. Bir A-long daha var. Buradan bunun üstünde niye bakıp burada niye duramıyorum ya? Oyun. Böyle durmama izin vermesi gerekiyor aslında. Girdim B'ye. Ananı. Gördüm gördüm de çok güzel timing yedim ya. Aslında side'den piklesem daha mantıklıydı o hareket ya. Alaska aynen oraya geçsen. Sami diğer tarafa bak. Aynen. Alaska bir çıkamadın oğlum oraya. Çözüyor. Son adam o. Son adam o. Çek tekneni koş. Çözüyor o adam. Oğlum teklini çeksen olay bitecek. Teklini çeksen olay bitecek. O adamın canı az. Bizim adam vurdu. Çek teklini dediğinde çeksen olay bitmişti orada. Silah arayacağına, bıçakla koşacağını, teklini alsan iki mermi atsan o adam ölecek. Çok basit hani yapma. Bir dediğimi yapsan orada aslında alacağız eli. Neyse enti bir şey olmaz. Adamlar beni izlemişler galiba. Rush atmıyorlar bak. Geliyorum pool'a doğru o zaman. Gel üç arkamdan gelsin ben de diğerleri de. Trade'imi alırsınız ölürsem. Flash'ım yok.
Çok güzel. Geçtim sayda. Long'dan kolla beni. Adam üstten bakıyormuş. Keşke cross'umu çok acele ettim ya. Yakın diye yardım almışım. Oğlum çok çok hızlı. Tamam beyler şunu yapayım. Bombayı kurduktan sonra kimse site'den çıkmıyor. Ben de dahil. Ben de satıyorum çünkü bu elleri. Ben de çok fazla açılıyorum. Tamam gelin pull girelim ya. Koş pull abi. beş kişi pull koşuyoruz, adamlar durduramaz büyük ihtimal. A P de olsa hızlı alacağız hadi. Ben durmuyorum. Arkamdan trade'imi alırsınız. Koşun. Ya gayet güzel giriyoruz. Sonra adamlarla fight'a nedense birebir fight'a giriyoruz. Ben de dahilim buna. Bunu ben de yapıyorum bu arada. Flash geldi. Tamam biliyorum. Yok burada. Lan şurada hep adam var zannediyorum bu şeyde. Flash geldi. Araba bak, bak pikleme, arabayı pikleme şimdi. Kur bombayı. Tamam kur bombayı. Alaska şey ver. Şey var, long var. Long var, bir long var. Ananın. Çok güzel. Oğlum gene bak kaybediyorduk ha. Tek tek düşüyoruz ya. Benim trade'imi aldı. Benlik problem yok. Ben hani arkam dönüklü flash attığım için de gene tek tek düştük. Orada bir, bir biraz problem yaşadık gene. İletişimde bir problem yaşadık orada. Bir yere dümdüz koşabiliriz gene. Gene trade'le oynarsak alırız. Benim flash'im yok bu arada. Aldım bombayı. Side içine çevirebiliriz bütün oyunu. Gelin dört kişi. Canı çok az. Tamam. Ben niye yardım almıyorum oğlum? A K ile üç mermi nasıl adamın canı az olmuyor? Biri A long'da biliyoruz. Tek oynatmayın. Adamlar açılmaya başlamış. Bunlar oto aldı da bakalım T'de ne yapacaklar? Ben çok merak ediyorum. City'de oto, A W P'le tamam tutuyorsunuz da. Tamam oto düştü. Bir tane pool açılmıştı bu arada en son. Geri çekilmediyse. Ah keşke sıkmasaydın ya. Güzel güzel, yapacak bir şey yok. Bir tane solun olacak. A W P ama adam. Çok güzel. Diğeri A F K'ydı değil mi? Yo değil. A F K gelmiş. Bir yere cross koy bekle. Aynen. Sağına koy. Değil mi hemen? Adam da görmese. <laughs> Adamı görmedi mi lan çıktığında? Adam dibindeydi duvarın hemen. Ananı satayım. Ne oldu lan bir kere de? Abi A K'yi bitirmişler ya. A U G kadar hasar vuramıyormuş ki ya. Ama benim param yok şu an A K dışında. A K alayım o zaman tekrardan. Oğlum A U G ağzıma sıçıyor lan. A K bir sıkana A U G üç sıkıyor bana. Yok be oğlum, adama üç mermi vurdum. Yardım bile alamadım. A W P var. Açılıyor.
Aldım bombayı. A long A P. Ben çıkıyorum. Ama bak ben uçarken biri arkamdan çıksa alacağız trade'i. Biri vururken o ölecek. Bu kadar A P almak için. Yapmamız gereken tek hareket bu. Tek tek piklemiyor. Ben çıkıyorum diyorum. Siz çıkın diye diyorum ama siz niye duruyorsunuz hala benim? Hani beni baitlemiş oluyorsunuz şu an. Yemliyorsunuz resmen adama. Adam bir A P'nin bir vuruş hakkı var. Benim uçtuğumda arkamdan çıksanız ben öleceğim. Ben kendimi yemliyorum zaten. Ama siz çıkmayınca adam reload atıp bir daha giriyor fight'a. Ben nereye gideyim? Flash geldi buraya. Ee, şey var. Bemit var. Aa, bu maçı kaybedeceğimize inanamıyorum ya. Vallahi bizim tamamen bizim bireysel hatamız şu an. Adam uçarak vuruyor. Ben size söyleyeyim, biz bu maçı kaybettik. Aynı böyle devam edersek kaybedeceğiz bu maçı. Her iddiasına da girerim. Böyle devam edersek eğer. Eğer hala ya trade'imizi almadan oynarsanız, birbirimizi yemlersek kill almak için veya A F K vuracağım diye oynarsak aynı şekilde böyle kaybederiz bu maçı. Ben ekoyum. Çünkü birbirinizi yemliyorsunuz şu an. Basmaya bak diyorum ki ben çıktım diyorum, adam A W P. Ne demek oluyor? Biriniz trade'imi alması gerekiyor gelip. Alacak ikinci round'dan. Allah bir güveniyor demek ki kendi. Ananı sıkamadım ya. Ulan son saniyede patladı. Tam vuruyordum pompalıyla, olmadı be. Bomba bizde. Cross koysana. Winchester. Along da geldi. Oğlum adam bak. Adamlar T. Oyunu ben tekrar mı öğreteyim size? Adamlar T. Biz C T. Adamın üzerine koşmayacaksın. Tamam pompalısın da hani adam cross koymuş bekliyor çıkmanı ve sen de yem gibi atlıyorsun önüne. Tamam A U G mu çekiyoruz? A U G'a param yetiyor mu lan benim? Ya ucu ucuna yetiyor da yetmiyor. Tamam yetiyormuş lan. Bayağı yetiyor. A long yok mu? B giriyorlar. Smoke geldi. Dokunmatayım ha. Güzel tamam. Pool var. A, bomba pool'da. Abi adam arkamızdan gelmiş. Ben size dedim. T'de alam bu maçı biz alamayız dedim. Çünkü çok çok saçma oynuyoruz ve gerçekten aşırı saçma ölüyoruz. Adam da bırakın side'a bir girsin. Biz side'a girmeden üç kişi kalıyoruz daha fight'a girmeden adamlarla. Bak beni dinler misiniz? Herkes beni dinlesin. Sesledim, herkes beni duyuyor. Tamam, herkes side'a geçer mi? Bakın adamlar daha side'a girmeden biz fight'a girmiş zorunda kalıyoruz. Bu arada şey e, o a, bitki, ağacın içinde olan Pool seni öldürebilir. Dedim.
Bir tane daha var. Sami. Şu long da gelebilir. Her yer gelebilir şu an. Bilmiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bende mi lag var yoksa mermilerin yarısı... Bende niye bu kadar lag var? Mermilerin yarısı gelmiyor bu arada. Ben yani bir tanesini vuruyor direkt ölüyorsun bende. Tamam gelin beyler, sizde başka bir taktik yapacağız. Bunlar olmadı. Gel. Hepsi hepiniz beni takip edin. Ayrılma, takip et. Yok yok olmuyor çünkü takımla ya trade... Bak baitlemeyin. Arka bak onu parmağını çekmesin kimse. Öleceksek burada öleceğiz. Gel. Bak ben yardım aldım az önce. Kill'i ben almadım mesela. Ben ölecektim büyük ihtimal tek başıma fight'a girseydim. Be hayır şey gir. Be, hayır, içeri gir. Side'a gir. Side'a gir. İçeri gir. Çok güzel, devam. Mükemmelsin. Bak niye side'a geçtiniz? Oğlum bak bu maçı kaybettik. Tamam mı? Bir tane komut var. Komutu dinleseniz olay bitecek. Şu an yapmanıza o komutu yapmayın şu an. Anlamı yok, bitti. Düştük çünkü A-long gelebilir. Tamam sakin. Oynasınlar oyunu. Ee, B mid tarafından vurdu. Flash'ınız var mı? Daha A-long koşun. Gel buradan ama buradan gel. At flash'ını. At flash'ını. Çıkma. Bekle flash patlasın. Çık. Tamam tamam. Gösterme gösterme gel geri. O nasıl neydi oğlum? yirmi yedi canım. Gösterme gel geri. P e, pull. yedi bir mermi de vurmamışımdır. O pink'ten saymamıştır bile. Gir abi, tek o adam. Büyük ihtimal tek o adam. Be. Oğlum bunlar neyse. Bir şey diyemiyorum şu an. Lo Sol var yakın bir tane. Beyler zaman kalmadı, hızlı oynayın. Ama ama bunu kaçırırsan biz yani bu maçı tamam ha, hak etmiyoruz. Sonra kabul edin, hak etmiyoruz bu maçı şu an. Bu hareketten sonra bu maçı hak etmediğimizi gördük. Abi bak ben size dedim ama şu an oyunda videonun sonunda söyleyeceğim hatalarımızı. Siz de ders çıkarın, izleyicilere söylüyorum. Hani bak be, tamam aim'in iyi kötü olabilir. Olay o değil. Ama şu hatalarınızı söyleyeceğim. Adamlardan aim'imiz o kadar kötü durumda değiliz bu arada. Bizim hatamız tamamen ölmeli. Atamayacağız ki. Abi yok, bu, bu hata yapmaya devam edersek atamayız bu comeback'i biz. A-long'a gösterme. Çok güzelsin. Ben yapıyorum. Zıplama.
Lan bana... Oğlum bende oyun geri meri atıyor. Bana vuruyor, bir şeyler oluyor. Bomba bende. Tamam. Çok güzel. Beyler bakın. Ben yavaştan hatalarımı söyleyeyim izleyenler için. Birinci hatamız A F K vuracağım diye A-Long'da olduğu halde pool'dan dolaşacağına bombayla direkt o şey, şey ismini unuttuğum yerden arabanın oradan girmeye çalıştı. Adamın A P olduğunu biliyoruz ve inatla oradan gidiyor. Bu en büyük hatadı bu arada maçta, ben size söyleyeyim. Hani infomuz var. Infoyu vermişiz ve inatla oradan dönmesi çok büyük hatadı. Benim karakter de zıplarsa pool'da ses var, pool tarafında. Kaçmaya çalışıyorum. Tamam, kaçıyorum. Oğlum ar- araba bakıyor lan. Nereye, nereden geldi o da? Tamam, bombanı çok güzel. Hadi ata, atabilir miyiz bilmiyorum ama bak. En büyük hata, en ufak hatamızda gideriz, ben size söyleyeyim. Şu an biz hata yaparsak bu maç gene gider yani. Biz şu an tamamen bize bakıyor bu oyun. Hatasız oynamamız lazım. Pool'a kapalı bakıyorum. Açılma. Gerek yok. Pool gözükmüyor. Çok iyi, çok iyi. Şş, bozma, bozma. beşe bir değiliz. Paramız yok. Bozma sakın pozisyonunu. Alonga ben koydum cross'u uzaktan. Bak açılıyorsunuz. Bak gene adamın üzerine koşuyorsunuz. Tamam. Bozma diyorsan bozma. Çok güzel. Bak adamın üzerine koşmayın. A W P mi ne olduğunu bilmiyoruz. Infoyu aldık, sonra koşmaya başladık. İlk başta koşmuyorsunuz dümdüz adamın üzerine. Bak beni dinleyin, alacağız bu maçı. Şeyim kötüdür, aim'im kötüdür ama hala I G L özelliğim iyidir bak. Dinleyin sadece beni. Düşersem zaten haberin olur yani. Aa, açılmasaydınız. Buradan çıkılmıyor değil mi? Bu oyunun C S'de öyle genelde uçlarından çıkılır ya. Pool var. Y- e, yakın. Pool'u ben de buradan tutuyorum. Çok iyisin. Tamam Cyrex. Koy oraya kurası, bekle. Yok, bende yok. Çok güzelsin. Sakin oynayın. Biz de geliyoruz. Tek tek oynamayın. Adam nerede düştü? Tam. Adam nerede? Çok güzel. Bak kill önemli değil arkadaşlar. Şu killleri bak, kill alacağım diye ölmeyin sakın. Herkes pozisyonunu kollasın. Herkes işini yapsın. Maç alırız öyle yaparsak. B- ben be gene pool'a gidiyorum. Pool'u kapalı bakıyorum ilk başta. Bekliyorum. Bu arada bak bu açı çok önemli pool'da benim tuttuğum yer. Aim'iniz biraz değilse çok rahat alırsınız. Gördünüz mü? Adam hiç bakmadı buraya. B kapıma. Çok iyisin. Benim nasıl ah be ben sattım ya. Çok kötü oynadım. Sağa yakın. Bir tane daha sağ.
Ah. Ben bu adamı vursam alıyorduk eli. Cross'undaki adamı vuramadım. Silah isteyen atabilirim. on üç binim var. Var mı paranız? Tamam. Pool var. Geri çekildim. Pool şey üstü. Pool'un e, öldü. Dön geri. Dön geri. Bak içeride içeri girmeyi zorluyorlar. Desteğe gidelim. Mermim yok. Reload atacağım. Sakin oyna. Oh çok kötü oldu ya. Sağda pusmuş dedin, adam soldaydı lan. Neyse bak, iyi deneme. Hatalarımızı söyleyeceğim şimdi izleyicilere. Abi yaptığımız en büyük hata şu. Bak cross vurma vurma olayı değil. Vurma vuramama değil. Tamam, kolsuzluğunu tutar vuramazsın. Şey yapamazsın bak. O a, kaçırdım, ben de kaçırdım. Normal. Gayet normal bir hareket. Vuramazsın okey. Ama bir sözü dinlesen maçı alacağız. Mesela dedim ki adam A long A W P. Ele oran çok önemliydi. Bak bir el yüzünden verdik, fark ettiniz mi? Bir el. Orada benim sözümü dinlesen A long A W P dedim. Sen B'ye dönerken direkt A long'a bakarak döndün. Bu bomba yüzünden eli kaybettik. Bir el kaybettik. Bak ben size dedim o eli arayacağız diye aradık da. O el yüzünden maçı kaybettik mesela. Ama iyi deneme. Elimizden geleni yaptık. E, birkaç tane gereksiz ölümler olduk. Yaşadık. E, bombayı kurduğumuz halde iki üç round öyle verdik. Adamlar da tabii gelip comeback'ini çok rahat attı. Bu arada izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atarsanız, yedi yüz otuz bir like atarsanız her gün e, Jobs videoları gelecek. Atmazsanız başka oyun videoları da gelecek. Zaten biliyorsunuz, bunu artık söylemeye gerek yok. E, lafı çok uzatmadan twitch nokta tv slash umutçakmak'tan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.